Herkese merhabalar efendim. Her nerede ve ne yapıyorsanız umarım her şey yolunda ve keyfiniz yerinizdedir. Bugün Mia ile beraber gelişen ailenin önemi üzerine konuşalım. Zira toplumda ne yaşanıyorsa olumsuzluk anlamında aslında sağlıksız ailelerin içerisinde yetişen bireylerden gerçekleşiyor. Oradan yol alıyor maalesef. Bu kadar şiddet, bu kadar negatif yaşanan olayların neticesi. Dolayısıyla biz hep paylaşmaya çalıştığımız sevgi ortamı içerisinde büyüyen bireylerin aslında çok önemli değerlerle geliştiğini, gelişen ailenin de hepimize ne kadar çok büyük bir faydası olduğunu birlikte yine sohbetimizden dem alarak paylaşalım istiyoruz. Efendim, her şeyden önce hep söylüyoruz ya, sevgi çok önemli. Dolayısıyla gelişen ailenin en önemli aslında kriteri ortamda sevginin, samimiyetin, içtenliğin olabilmesi. Bu çok önemli. Çünkü çocuk aslında tüm her şeyi algılayabilme yetisine sahip. O kadar o bilinçle, farkındalık bilinciyle hepimiz dünyaya geliyoruz ki sadece var olan aslında bize dayatılanlarla beraber şekil almaya başlıyoruz. Dolayısıyla da aslında hepimizin merakla başlayan o farkındalık bilinci zaman içerisinde nasıl aferin alabilirim, uslu, terbiyeli çocuk olabilmek susmaktan mı geçiyor? Tüm bunları anlayıp ona göre hareket etmeye başlıyoruz. Mesela anne babalar eğer şikayet ediyorsa, bizim bu çocuk da o kadar çok soru soruyor ki bıktım, kafam şişti diye. Aslında bıkmayın, sevinin. O çocuk hala o algılarıyla beraber canlı, cap canlı üstelik. Benim en çok üzüldüğüm o merak duygularını kaybeden, hayalleri olmayan çocuklar. Ve maalesef bu konuda çok ciddi araştırmalar var. Ve çocukların artık hayalleri olmadığını görüyorsunuz. Bu çok vahim bir gerçek. Hayallerimiz önemli. Hayallerimiz çünkü aslında hedeflerimiz için ilk adımı oluşturuyor. Çocuklar hayal kurması lazım. Ama siz çocuklarınıza hazır paket olarak her şeyi sunarsanız onların hayal gücünü nasıl geliştirmeyi beklersiniz ki? O yüzden hep yine söylemeye devam edeceğim ki bir yerine on tane pahalı oyuncaklar almak yerine sırf çalıştığınız ve çocuğunuzu daha fazla aslında bu anlamda kendinizi tatmin etmek için, temelinde bu var maalesef. Yani nedenlerinden biri bu. Ve çocuğunuz aman ben yemedim yesin, aman ben giymedim giysin, aman ben görmedim o görsün, e kime kazanıyorum canım diyerek çocuğunuzu aslında Maalesef ki iyilik yapmıyorsunuz. Ona kötülük yapıyorsunuz. Bir mandalla, bir cevizle beraber o kadar eğlenceli oyunlar oynayabilirsiniz ki cevizleri sıralarsınız, bir tane ceviz alırsınız. Bilyelerde oynanmaz mıydı eskiden? Atarsınız, bu bir oyundur mesela. Çocukluk dönemine ve yaşına göre tabii ki bahsediyorum. Ya da mandalları birleştirir, tren yapar hayali olarak veya işte bu havlu kağıtların, kartonların o kadar güzel, değerli bilgiler paylaşılıyor ki şimdi. İşte teknolojiyi, Batı'nın uygarlığını alın burada kullanın. Ne yapabilirim? Çocuğumla keyifli ama öyle çok da para dökmeden ne yapabilirim? Ama siz yeter ki isteyin bunu. Zaman, zaman çok önemli. Emek verdiğiniz her şey gelişir, değişir, güzelleşir. O yüzden siz benim zamanım yok dediğinizde aslında yetiştirmeniz gereken emanet olanlarda en önemli vazifenizi kaçırıyorsunuz. Farkında mısınız? yirmi dört saatin yetmediği günler mi yaşıyorsunuz? Peki, anlaştık. Hepimiz yaşıyoruz. Ama bu bir kaçamak. Yani bir tercih meselesi aslında nasıl baktığımızla ilgili. Yetmese bile paylaşım yapın. Eşler bu paylaşım yapmak zorunda. İnsan insana iletişimden bahsediyorum. Yani kadının rolleri, erkeklerin rolleri diyerek bakarsak günümüzde kadın da artık çok yoğun bir şekilde çalışıyor. Kadının etinden, sütünden, yağından, hele özellikle şu pandemi döneminde gereğinden fazla bir şekilde, hele bir de çalışıyorsa dediğim gibi dışarıda, evde de çalışıyor. E çocuk da ilgi bekliyor, çocuk da evde. O kadından nasıl bir verim beklersiniz? Mümkün mü? Değil. O yüzden burada erkeklerin de elini taşın altına sokması lazım. Eşlerine destek vermesi lazım. Güler yüzlü bir kadının varlığı, bütün evin o dişi enerjisi hepinize çünkü fayda sağlayacak. Ya birazcık onure edebilmeyi bilmemiz lazım. Bulaşıkları yerleştirme işi, diyelim ki makinamız var. Yerleştirme işini erkek yapabilir. Bu erkekliğinize bir leke sürmez. Yemeğe destek verebilirsiniz. Bu sizin, ha dışarıda bunun bilinmesini istemiyor musunuz? Tamam. Eşinize bu konuda dışarıda bir şey söylemeyiversin. Ne olacak yani? Siz de o konuda anlayış gösteriverin. Hani eğer ki bunda bir sıkıntı yaşıyorsa erkek. Ama erkekliğinize bu konuda tam tersi aslında leke sürülmeyeceği gibi takdir edilirsiniz. Bu çok önemli. Ama o kötü laf söyleyenler o zaten o konuda kendisi yetersiz olanlardır. Kendini geliştiren insan, insanlara yardım edendir. Hele ki sevdiklerine. O yüzden eşler arasındaki uyum için birlikte destek lazım. İnsan insana iletişimdir önemli olan çünkü. Kadını erkeği yok. Dolayısıyla sağlıklı aslında gelişen aileden bugün bahsederken sohbetimiz bu konu mihmalinde ilerliyor. En önemlisi sevgi dedik. Sonra Birbirine destek, samimiyet çok önemli. Öyle pahalı oyuncaklarla vesairelerle, ellerine vereceğiniz laptoplarla zamanlarını geçirsin diye bıraktığınızda o çocukları içine kapanık, depresif bir ruh haline sokarsınız. Sonra da o çocuklardan iki kelam laf edemedi diye yakınırsınız. Olmaz. İletişim için bir beş dakika bile olsa lütfen bunun için özen gösterin. Yani herkes aslında ailede üzerine düşen sorumluluğu yapabilme bilincine sahip olması gerekir. Küçük ya da büyük hiç fark etmez. dört yaşındaki bir çocuğun da alacağı sorumluluk vardır. Benim yeğenim mesela dört yaşında. Bugün tabakların kaldırılmasından tut da kendi eşyalarını toplamasına kadar bakıyorum o farkındalığın içinde. Aferin diyorum. Aferin sana İzmir. Ne kadar güzel diyorum topluyorsun. Değil mi diyor hala, ben, ben, ben yapabiliyorum. Evet diyorum, yapabilirsin. Çok da güzel yaptın. Ama ağır olduğu zaman da lütfen destek istemeyi unutma, olur mu? Çünkü o şimdi hep ben başarabilirim duygusunda yaşıyor. Fakat öte yandan bir de şöyle bir yine tehlike var. Yeni nesilde daha çok gördüğümüz bir aile tipi bu. Aileler böyle neredeyse tepeme gel evladım şekline gelmeye başladılar. Çocuğunuza pompalayın tabii ki ona önemli ve değerli olduğunu ama her şeyine de evet demeyin. Sınırlar ve sorumluluklar o çocuğun aslında güven kalkanını oluşturacaktır. Sonra her yaptığına böyle bir değil on bin kat eğer pompalama yaparsanız, vay mesela bir resim yaptı. Vay sen dünyanın en önemli ressamısın ya. Ben böyle bir yetenek görmedim. Şimdi bu kadar çok abartırsanız da her şeyi, o zaman o çocuk ilerleyen süreçte kibirli bir insan haline dönüşebilir. Dolayısıyla da o insanlar da kalkacaktır, etrafındakileri küçümseyecek. Ya sen ne yapıyorsun ki? Ben mükemmelim diyecektir. O yüzden biz, e, bizim nesil özellikle daha çok otoriter aile ile büyütüldüğü için aman onlar işte böyle yaşamasınlar diyerek işin dozunu kaçırdık. Dolayısıyla ne kontrolcü ya da otoriter bir aileyi onaylamak mümkün ne de bu kadar large bir aileyi. Demokratik ailedir aslında sağlıklı olan. O yüzden sohbet edebilmenin kıymetini hadi gelin pandeminin güzelliklerinden sayalım. Vakit ayıralım. Evet, yirmi dört saat bile yetmiyor olabilir ama herkes o görev bilinçlerini birlikte hareket ederse inanın yetecektir. Sonra ya insanın sevdikleriyle sohbet etmesi gibi var mı? O gün çok yorgunsanız iki çift laf edemiyorsanız bile omzunu koyuverin, elinizi tutuverin. Çocuğunuzun saçını okşayıverin. Tatlım bugün nasıl geçti günün?
Deyiverin. Çocuklarınızla iletişim kurabilmek için kendinize bu konuda bir misyon sahibi olun. Çok önemli. Sohbet etmek gelişen aile için çok kıymetli insan insana ilişkide. Bunun dışında e, yine aslında bahsetmem gereken çok acı bir gerçektir bu. Hala hazırda, hala da e, yaşadığımız bir gerçek çünkü. Bu kontrol, otoriter aile yapısı var. Ve korku kültürüyle büyütülen neslin nasıl aslında bir açmazın içerisinde olduğunu görebiliriz. Şahit de oluyorsunuzdur. Çünkü saygı böyle kazanılacak diye düşünülen bir nesil yine devamında böyle devam ettiğinde oysa ki karşındaki insan sana saygı değil korkuyla yaklaşacaktır. Saygı duyduğunuz insana elinizden geleni yapmak için çaba sarf edersiniz. Ama onu görmek istersiniz. Hep onun yanında olmak istersiniz. Korktuğunuz kişiden kaçarsınız. Ayaklarınız geri geri gider. Dediğini yine yaparsınız. Korktuğunuz için, eğer sizden otoriter olarak daha üstteyse. Ama o kadar. Hatta belki onunla ilgili öyle öfkeler duyarsınız ki insanlık adına utanırsınız düşüncelerinizden. Ama sizi oraya kadar getirmiştir. Şimdi otoriter bir ortam içerisinde korku kültürüyle büyüyen insan bakarsak ilerleyen süreçte ne olur? Şu olur değerli dostum. Karşısındaki bu otoriter tavrına benimseyen kişi öz saygısı olmayacağı için, o da gergin, içinde volkanlar patlatacağı için, aferin ne kadar uslu çocuk denilen bu çocuk ilerleyen süreçte ya yine bir otoritenin aslında kucağına düşüverir. Bu bir mezhep olabilir, bir e, tarikat olabilir veya bir kumar bağımlılığı olabilir veya bir alkolle ilgili aslında sıkıntı olabilir veya bir madde kullanımı olabilir. Onlar da birer otoritedir çünkü ve sen o bağımlılığın içerisinde bu insan neden bu halde geldi diye dön bir anne baba olarak aslında şöyle bir bak. Sevgi eşittir başarı mıdır? Bunları bunları yapacaksın diyerek büyütülen çocuklar, dediğim gibi efendi, hanımefendi, değil mi? Çocuklar diye bakıp takdir ettiğimiz o çocuklar içinde o volkanlarla beraber, yine söylüyorum ki çok acı bir şekilde ya böyle bir bağımlılığın içerisinde o girdapta aslında kendisini bulacak veya öz saygısı, değersizliği yerle yeksan olan bu insanlar hizmet etme eylemini gereğinden fazla abartıp feda edip kar elde etmek isteyecek. Olamadıkça, istediği gerçekleşemedikçe öfkelenip sinirli insanlar haline gelecekler. Bakın bakalım etrafınızda böyle insanlar var mı? O zaman demokratik aslında iletişim, insan insana diyen aile, gelişen aileyi tanımlarken denge çok önemli. Tabii ki sorumluluklar olacak, tabii ki kurallar olacak. Mesela ailenizle birlikte yemeklerinizi düzenli olarak, bunu bir kural olarak getirin. Bu teknoloji bağımlılığı kavramı artık çok fazla gündemde. Dünya Sağlık Örgütü de psikiyatrideki aslında bütün kitaplarda da teknoloji bağımlılığı kavramı yer almış durumda. Dolayısıyla çok cazip. Ama yemekte deyin ki bu bir kural, ailemizin kuralı, asla kimse telefona bakmayacak. Çocuklarınız ama siz örnek olmak zorundasınız. Karı koca alıp da telefonu sürekli olarak bakıyorsanız ya da yemek esnasında bunu getiriyorsanız oraya, çocuk da otomatik olarak e ben de bakacağım diyebilir. Hayır. Yemek esnasında bir kural koyun. Herkes sofrada olacak. Öyle tepsilerde vesaire televizyonun karşısına yemek yok. Birlikte yemek yenecek. Birlikte bir sohbet edeceğiz. Aman anne baba önce denebilir. Ama iletişim aslında kurmak zaman içerisindeki alışkanlıklarımızla pekiştiğinde ne kadar kıymetli olduğunu anlayacaksınız. Yani diş fırçalama alışkanlığını çocuk yaşta edinen bir kişi akşam diyelim ki dişini fırçalamadığında yattığında rahatsızlık duyar ve kalkar fırçalar. Tıpkı böyle koyduğunuz kurallar da aslında bizlere zaman içerisinde o alışkanlıklarla faydası çok büyük olacak. O yüzden muhakkak kurallar getirmeye çalışın ama bu kurallar hepinizin menfaatine işlesin. Birlikte karar alın. Yani on beş günde bir, haftada bir mesela bu on beş gün boyunca diyelim ki on beş günde bir bir toplantı düzenleyin. Ailecek. Görüşlerini alın her bir bireyin. Çocuk belki diyebilir ki baba senin bu yaptığın benim çok hoşuma gitti. Anne e, sen de geçen gün bana böyle davrandım, iyi hissettim. Ama sizin şu yaptığınız şeylerden hoşlanmadım. Beni çok rahatsız ediyor. Yani bir toplantı gündemi apartmanlarda yok mu canım? Var işte, aynı öyle yapın. Bunu yapın ama düzenli. Hadi aman Burcu Allah aşkına on beş günde bir ay. Tamam ayda bir yapın ama yapın. Bunları düzenli olarak yapmaya çalışın. Bunlar çok kıymetli. Size olması gereken sağlıklı bir ortamın nasıl olması gerektiğiyle ilgili aslında reçeteleri kısa kısa sunmaya çalışmak çok sağlıklı görmem. Çünkü her ailenin kendi dinamiği farklıdır ama hani şu pandemi döneminde hiç olmazsa birazcık böyle kar suyu kaçırabilmek istiyorum kulaklarımıza. Dolayısıyla da Bu toplantılarda herkes görüşlerini tabii ki ifade etsin. Anne de, baba da. Sonra kararlar alın. O kararları ondan sonraki yapacağınız toplantıda ne kadar uyulmuş, ne kadar uyulmamış. Birlikte ama onaylayarak. Çocukların müdahil olabileceği yerler olduğu gibi e, olamayacağı tabii ki yerler de var. Onların sınırlarını aslında onların güvenliği için gerçekleştiğini doğru bir iletişim kanalıyla kurmaya çalışın. Karşınızdaki de bir birey, bir birey yetiştiriyorsunuz. Ama sürekli ona gaz vererek değil, bundan bahsettiğim gibi tepenize çıkartmayacaksınız. Bu da doğru değil. Herkes birbirine saygı duymayı öğrenecek. Sonra kalkıp da Z kuşağını suçlamayın. Doğurduğun için bakmak zorundasın dediklerinde. Çok öfkelendiğimiz ve sinirlendiğimiz anlarda hepinizden özellikle bir en azından yirmi saniye şöyle bir durmanızı ve beklemenizi istiyorum. Mümkünse yapmanız lazım. Ortamdan ya da uzaklaşın. Sorunu bir gece hiç olmazsa üstüne yatın. Bunu duymuşsunuzdur. Bununla ilgili bir hikaye paylaşacağım şimdi size. Bir Kızılderili iki tane kişi çok böyle gerginler. Birbirleriyle sürekli böyle bir konu üzerinde hiç anlaşamamışlar. İki ayrı çadırdalar. Ve sonunda gün geliyor. Ortaya bir ateş yakılıyor. İki çadırdan ikisi de çıkıyor. Bir Kızılderili başlıyor konuşmaya. İşte ben şöyle hissettim, ben böyle duygular içerisindeyim, şu bu filan neyse. Bir sürü şey söylüyor. Diğer taraf hiç konuşmuyor ama. Ertesi gün yatıyorlar. Diğer günde bu kez diğer Kızılderili bu sefer arkadaşıyla ilgili işte sen şöyle yapmıştın, ben böyle yapmıştım. Dinleme. Bakın iletişimin en önemli aslında birinci basamağı dinleme. Biz hazır böyle bütün kılıçlarımızı kuşanmışız. Karşımızdaki insanı bekliyoruz ki o insan söylediklerini efendim işte şey yapsın, bir an önce söylesin. Ben de onun karşılığını vereyim. Yapmayın bunu. Bu çok sağlıksız. O yüzden hakkaniyet içerisinde herkes birbirini dinleyebilsin. Etkin dinlemenin en önemli basamaklarından biri bu. Evde hakkaniyet çok önemli. Herkes birbirine hakkaniyet içerisinde davranması lazım. Sorumluluk çok önemli. Saygı çok önemli. Sevgi değil mi? Çok önemli. Sonra e, halden anlayabilmemiz lazım. Zaman zaman anne çok yorgun olabilir. Koca bunu tolere edebilmeli ya da baba öyle olabilir veya çocuk öyle olabilir. Bir halden anlamamız lazım yani. Halden anlamamız için de birbirimizi gözlemliyor olmamız lazım. Değerli olmak buradan geçiyor zaten. Dolayısıyla bunun dışında e, dürüst olabilmeyi erdem olarak vermemiz lazım. Dürüstlük çok önemli. Dürüstçe konuştuğu zaman da karşısındaki insanı bu yüzden cezalandırmamanız lazım. Doğan Cüceloğlu hocamız bu konu üzerinden aslında kendi gözünden görebilmeyi böyle sıralamış bize. Lütfen kendi toprağımızdan yetişen değerli doktorlarımızın, psikologlarımızın dediklerine kulak verelim. Ben de zaten Amerika'yı tekrar dediğim gibi keşfetmiyorum. Sizlerle beraber olması gerekenler üzerinden yol alabilmek için bunları paylaşıyorum. Sağlıklı birey yetiştirebilmek, sağlıklı ailede ve sağlıklı aslında yine okul ortamlarından gelecektir. Buralardan geçecektir. O yüzden Akıl sağlığımız için, ruh ve beden sağlığımız için iletişim ve sohbeti eksik etmeyelim. Şimdi şöyle bir toparlayacak olursak, hakkaniyet, sorumluluk bilinci, saygımız ve merak duygusu, dürüstlük, bütün bu erdemleri verebilmemiz gerekiyor. Dolayısıyla da en önemlisi de tabii ki sevgimizi, samimiyetimizi içtenlikle verdiğimizde sorumluluklarla beraber yemede yanında yat bir aile olacak. İşte o zaman bu toplumda şiddeti de önlemiş olacağız. Yapabildiğimiz kadarıyla yapalım. Bu bilince sahip çıkan çoğunluk olduğumuz zaman inanın o kötü, o vızırtılı sesleri var ya, yok ettiğimizi göreceksiniz. Efendim bugünkü sohbetimizin de böylelikle sonuna geldik. Yolumuz, yönümüz ve gönlümüz daim açık olsun, her şey gönlünüzce olsun diyerek sağlıklı bir ortamda hepimizin var olması umudumla. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın efendim.